Benim dar günde iki dostum oldu. Biri Nahit, biri Hasan. Yarın hakikat ortaya çıktığında dünya genelinde ismimizi kullanıp haksız yere gelir sağlamaya çalışacaklar. Haksız yere. Biz işte ona destek verdik, şöyle yaptık. Yalan. Dar günde iki dostum oldu. Biz vefat etsek de hayatta da olsak bizim ismimizi kullanmak isteyenlere sakın destek vermeyin, yol vermeyin, imkan vermeyin. Bunlar bizim ismimizi kullanıp haksız yere gelir sağlamaya çalışacaklar. Nasıl ki varlığımda dostlarım düşmanlarımla işbirliği yaptığı üç kuruş menfaat için sırtımdan vurdu. Bu sefer hakikat ortaya çıktığında adımızı kullanıp başkalarının haklarını gasp etmek isteyecekler. Ben dünyada da ahirette de bunun hesabını veremem. O yüzden benim tek iki dostum oldu. Üçümüz düşe kalka tam yirmi sekiz yıldır direndik ve bugün hiçbirimiz hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü dert hepimizin boyunu aştı. Bundan sonra Cenab-ı Allah'ın emriyle sıra sizde. Yan kendiniz için, sevdikleriniz için, dünyanız için, ahiretiniz için bir şeyler yapın. Yan da Cenab-ı Allah'ın emriyle bu ülkeyi Cenab-ı Allah kökten yok edecek. Gelen bela, musibetler, hainler, şunlar bunlar işin bahanesi, hakikat sizde. Bu kadar ucuz olmasaydınız da dünya bu hale gelmemiş olsaydı ve bu dünya, bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olsaydı.